Bu tanımını ben çok sevmiştim. Anadolu'ya Türkler geldikten sonra şöyle üç kimlik ortaya çıkıyor temelde. Rumi anladığım kadarıyla başta Ortodokslara söyleniyor. Müslüman şehirli Türklere söyleniyor. Türkmen de hani adı Müslüman olan ama şehirli Türkler kadar İslamiyet'i yaşamlarında göstermeyen göçebe Türklere söyleniyor.
Mesela Türkmen kelimesi ne anlama geliyor? Türkmen. Yani Türk varken bir daha Türkmen diye bir kelimeye niye ihtiyaç duyuluyor?
Türk gibi. Yani galiba o Türkmani'den geliyordu.
Hocam Türkmen göçebe,
Heh.
Efendim?
Ben benim bildiğim Müslüman Türk demek ya.
Türk gavur mu oluyor?
Hayır,
Hocam gavur da var.
hocam göçebe.
başta Müslüman Türkler için kullanılıyordu ama ben şey diye biliyorum hocam, Türkmani hani Türk gibi
Ha. Evet, Türk gibi.
Hı,
Tam değil ama. Tam değil. Türk'üm Trak. Türkiye benzer. Türkmen kelimesinin ortaya çıkması bilen aslında kimliğin Anadolu'da yeniden bir
şekil aldı. Aynen aynen.
şekil aldığını düşünebiliriz.
Evet.
Değil mi? O yeni şekillenen ne?
Evet.
Yeni bir coğrafya, yeni bir din. Hani Anadolu'ya geldiklerinde Müslüman değil milerdi? Evet, Müslüman, Türkiye benzeyen, evet Sedat'ın dediği gibi Türkiye benzeyen, Türk gibi.
Müslümanlar.
Müslümanlık ve coğrafyanın değişmesi ve farklı kültürlerle, Fars kültürüyle, Anadolu'daki Bizans kültürüyle karşılaşmaları onları kendilerini yeniden tanımlama ihtiyacı hissettirdi belki de.
Evet. İşte hocam bu noktadan sonra galiba 13. yüzyıldan itibaren Rumi sadece Ortodokslar için değil, hani artık Anadolu'nun şehirlileri için kullanılmaya başlanıyor galiba.
Mesela Mevlana, Yunus Emre bunun gibi örneklerdi.
Gibi.
Cemal Kafadar'ın.
Ha, evet. Ama Türkmenler için halen daha Rumi kullanılmıyor galiba. Hani ben bu kitapta bu noktada sanki çok bulanık kalmış. Hani Rumi tam olarak kime deniliyor? Bir de kitapta şöyle bir şey diyordu. Rumi aslında hani resmi olarak kullanılan bir kavram değil. Aslında halkın kendi kendine ortaya çıkarttığı bir kavram diyordu. Herhalde o kavramda şehirlileri, yani Bizans'ın mirası olan Anadolu ve belki de biraz da böyle Trakya'yı içine alan bir şehirli nüfusu ifade ediyor herhalde Rumi diye anladım.
Bitmedi.
Belki
Teşekkür ederim.
çerçeve daha da geniş olabilir.
Çünkü bir kültürel coğrafi havuzu oluşturmaya başlıyor. Yani Osmanlı kültürünün hissedildiği bütün coğrafyalar, kendisini Osmanlı olarak tanımlayan bütün coğrafyalar aslında biraz da Rumi olarak tamamlıyorlar kendilerini. İşte o Fatih'le başlayan işte Roma'nın mirasına sahip olma ve o miras üzerinden yeni bir aidiyet, yeni bir kimlik geliştirme ve bunu biraz daha çok geniş bir alana yayma düşüncesini Kafadar'ın kitabında görüyoruz. Hatta bunu Kafadar biraz daha belki geriye götürüyor. Daha Selçuklar döneminde bile bu kimliğin aslında oluştuğunu, Fatih'in belki de bunu şekillendirdiğini söylüyor. Pek Fatih'ten bahsetmiyor kitabın içerisinde ama bence Fatih <clears throat> burada önemli bir dönüm noktası. Yani bu Rumilik vurgusunun yapılmasında önemli bir noktası. Yani Fatih öncesi Osmanlı kimliğiyle, kendisini tanımlamasıyla Fatih sonrası Osmanlı'nın kendisini tanımlaması arasında ben bir kırılma anı olduğunu düşünüyorum. Yani Fatih bence Osmanlı tarihi açısından çok önemli bir dönüm noktası olarak görüyorum. Hem kimlikte hem siyasette, ekonomide, devlet teşkilatında, birçok kurumsal yapısında bunu görmek mümkün.
Hocam millet sistemini Sultan Mehmet etkili olmamış mıydı onu ortaya koyarken?
Gayrimüslim, Müslüman.
Millet sisteminin oluşumu. Hani biraz Osmanlı tarihine girmek istemiyorum ama nasıl oluştu Osmanlı milleti tebaası? Ya biraz daha Müslüm gayrimüslim diye bir ayrım var orada. Yani klasik İslam düşüncesinin etkisiyle Müslim gayrimüslim diye ayırıyor Osmanlı. Yani ehli zimmet diye ayırıyor. Yoksa başka bir kimlik geliştiriyor mu? Yani daha doğrusu tasnif geliştiriyor mu? Çünkü onun için bir devlet için esas olan ne? Halkına baktığı zaman Orta Çağ'daki bir Osmanlı toplumu için vergi toplayacak, değil mi? O vergi toplayabilmesi için Müslüm derse farklı bir vergi kalemlerine tabi olacak. Gayrimüslim derse farklı vergiler kendisinden talep edecek. Yani devletin yoksa onun nerede olduğuyla ya da kendisini nasıl tanımladığıyla ilgili tasarrufları tamamen vergi ve askerlikle ilgili vazifelerini yerine getirirken bir takım şeyleri var, mesuliyetleri var ve bu mesuliyetler üzerinden kimlik tanımlanıyor. Kubilay, var mı senin diyeceğin 3 dakikalık süren içerisinde başka söyleyeceğin?
Hocam bir de Kafadar'ın bir dakika altını çizmiştim. Bir geri gideyim de oraya. Bu PDF'de de altın çizme olayı var ya. Bu kimlik tartışması özelinde iki kavram üzerinde duruyordu. Göçebelik mi, militalizm. Ve siz de yüklediğiniz özette bunun üzerinde durmuştunuz. Bu iki kavramı da işte Türkler, işte Bu iki kavramın Türk kültürünü yansıtan bu iki kelime üzerinde duruyor. Ve bu kimlik tartışmaları da bu iki kavram üzerine çıkıyor ve bu iki kavramın kimlik tartışma doğurduğunu mu ortaya çıkartıyor? Hani ben bunu tam anlamadım.
Ben de sorunu anlamadım. Var mı anlayan soruyu?
Hani bu <laughs>
Bu soruya cevap verecek olan.
Hiçbir şey anlamadım.
iki kavramı ben şey diyordu, bu kimlik tartışmalarında bu iki kavram üzerinde duruyor ya, militarizm ve göçebelik.
Evet.
Hani nasıl olduğunu anlamadım ben.
Ha. Şöyle.
Ve şey diyor,
Osmanlı'daki hani militarizm ve göçebelik, konar göçerlik. Aslında imparatorun iki yönüne vurgu yapıyor orada. Hangi yönleri?
biri askeri militer.
Militarizm dediği aslında biraz tabii ki militarizm kelimesi biraz negatif anlamlar çağrıştırıyor değil mi? Militarizm deyince demokrasinin sanki karşısında bir yapı gibi. Biraz bence anakronik olmuş o kavramı kullanması orada militarizm demesi. Çünkü o eleştirilebilir yani. Orada Kafadar'ın militarizm kavramını kullanması hem de Amerika'dan yazan bir tarihçinin, yani en militer bir devletin içerisinde bulunan birinin. Gerçi orada üniversiteler, devlet o kadar Türkiye'deki kadar şey değiller. Yani kayıttayız değil mi? Bir saniye şu kaydı bakayım.
<laughs>
Kayıt işi kötü.
Ya hocam ya.
Duraklatsan mı?